Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şimdi biraz Türkiye'deki hem büyüme rakamlarını hem de son ticaret tarafındaki gelişmeleri öğrenelim. Kocaeli Ticaret ve Sanayi Odası ve İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanı Sayın Ayhan Zeytinoğlu'ndan. Ayhan Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Özlem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlere iyi akşamlar diliyorum. Efendim, bugün önemli bir veriyi karşıladık. Şimdi Türkiye'nin ilk çeyrekteki beklentileri büyüme oranında yukarı yönlüydü. Ancak yüzde yedi oranındaki büyüme oranı biraz daha beklentileri aşmış gibi görünüyor. Burada görünen özellikle kamunun payının büyümede azalması ve özel sektörün katkısının ise artması. Şimdi pandemi döneminde bu elde edilen büyümeyi nasıl buluyorsunuz? Kalıcılığı ne yönde olur?
Ee, Özlem Hanım, öncelikle e, dediğiniz gibi bizim de tahminlerimizin biraz yukarısında, çok değil yani altı altı buçuk bekleniyordu. yedi çıkması tabii ki gayet önemli. Alt kalemlere çok kısa değinmek istiyorum.
Lütfen.
Tarım sektöründe yüzde yedi buçukluk bir e, artı var. Bu çok değerli ve önemli diye düşünüyorum. Çünkü tarım sektörü e, zaman olursa o konuda da e, görüşlerimi vermek isterim. Çok önemli olduğunu, değerli olduğunu bu pandemi döneminde anlamış olduk. E, sanayide yüzde on bir nokta yedilik büyüme var. Biz tabii ki sanayi odası olarak bundan çok mutluluk duyuyoruz. İmalat sanayinde özellikle on iki nokta ikilik bir artış var. Bu da bizim ne kadar e, ki e, inşaat tabii yüzde iki nokta sekizlik e, nispeten daha düşük bir oranda ilerleme var. Hizmetlerde de beş nokta dokuz var. beş nokta dokuz da çok önemli diye düşünüyorum e, Özlem Hanım. Çünkü e, neredeyse bir önceki yılın yarısına yakın e, veya o civarda bir turizm geliri var.
Hı hı.
Yani turizm gelirlerimiz düşmeye devam ediyor bir önceki yıla göre. Yani iki bin yirmide dört nokta bir milyarlık turizm geliri bu yıl iki nokta dört milyar dolara gel-, gelmiş. Ona rağmen beş nokta dokuzluk büyümeyi cazip buluyoruz. Tabii işin esası e, imalat sanayinde yüzde on iki nokta ikilik artış e, bizim zaten ihracat ve kapasite kullanım oranlarından da bize e, yansıyan bir rakamdı. E, esas tabii bundan sonra ikinci dönem çok e, kritik olacak. Biz buradan da söylemiş olayım Özlem Hanım, yüzde yirmiye yakın bir büyüme bekliyoruz. Tabii bunun altındaki temel neden geçen yılki e, on, on nokta üçlük düşüşten kaynaklanan baz etkisiyle bu olacak. Ama e, Türkiye'nin e, yüksek bir büyümeye gittiğini görüyoruz. Burada tabii ki alınan tedbirlerin çok önemi var. Geçen yıl bu zamanlarda malumunuz K G F destekleri ve nefes kredileriyle E, piyasaya önemli miktarda para girdisi olmuştu. Onların e, üretim ayağında da böyle bir dönüşü var. Tabii bizim en önemli e, ticaret partnerimiz Avrupa Birliği. Oraya da yaptığımız ihracatlarda ciddi artışlar var. Üçüncü ülkelere, mesela bilhassa Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığımız ihracatta da e, önemli bir gelişme var. Burada biz sanki bu pandemi vasıtasıyla Amerika'yı biraz daha yakından tanıma fırsatı olduk, e, olduğunu da düşünebiliriz. E, ama unutmayalım, iki Cumhurbaşkanı'nın daha önce koyduğu bir yüz milyar dolarlık bir ihracat hedefi vardı. E, o hedefin tabii çok çok arkasındayız. E, belki o yönde e, önümüzdeki e, aylarda, yani Haziran ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın Biden'la yapacağı toplantı sonrası belki aynı hedef yenilenir. Orada da bir fırsat olabileceğini düşünüyoruz. Ama e, imalat ve ihracatın ne kadar önemli olduğunu bu veri bize gösteriyor diye düşünüyorum Özlem Hanım.
Evet, peki Ayhan Bey, ben hemen biraz da küresel boyutta özellikle ticaret hacmimizin geçtiği önemli bir noktaya değinerek de soruma devam etmek istiyorum. Özellikle uzmanlar bu Avrupa'da aşılamadaki başarıyla özellikle talebin yükselmesiyle birlikte e, imalat P M I rakamlarının iyi gelmesi e, sonucunda Türkiye'nin üçüncü ve dördüncü çeyrekte de büyümeye devam edeceğinin altını çizdiler. E, ancak bir yandan emtia fiyatlarındaki bu sert yükselişler, ara ara evet düşüşler de oluyor ama ana trend yukarıya doğru. E, sizce bu öngörüye e, katılmak doğru mu ya da onun için biraz erken mi bilemedim.
E, muhtemelen Özlem Hanım, yani pandemideki e, oynaklıkları tabii biz tahmin edemiyoruz. Ama aşılama e, çağrısı yapmıştım ben geçen ayki meclis toplantımızda, daha doğrusu Mayıs ayının meclis toplantımızda çalışan kesimin bir an önce aşılanması gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
Bizim ilimiz şu anda e, bulaş noktasında e, üstlerdeyiz. Bunun temelinde de İstanbul ve Kocaeli arasındaki e, çalışan ve işveren e, gelme gitmelerine bağlayabiliriz. Dolayısıyla hazır Avrupa pazarındaki talep de varken bizim işçilerimizin hastalanmaması lazım. Dolayısıyla bir an önce aşının da ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz. Aşıda yüksek aşılama oranına ulaşan ülkelerin ne kadar rahat hareket ettiğini de görebiliyoruz. Dolayısıyla orayı tamamlamamız lazım. Önümüzdeki günlerde Sayın e, Sağlık Bakanımız çok e, yüklü miktarda aşılar geleceğini müjdelemişti. İnşallah o da gerçekleşir. E, sanayide üretimde çalışan arkadaşlarımızın aşılanması bu yönden çok önemli diye düşünüyorum. E, büyümeye gelince bizim e, dediğim gibi ikinci çeyrekte yüzde yirmi civarında bir büyüme olacaktır. Bu da e, geçen yılın e, eksisini pozitife taşıyacaktır.
E, ardından da tabii ki e, üçüncü ve dördüncü çeyreklerde biz iyileşmenin de artmasıyla artışlar bekliyoruz. E, Avrupa Birliği'ne yakınlığımız çok değerli. E, konteyner ve gemi hatlarındaki sorunlara rağmen bu artışları yaşadık ama Avrupa Birliği ile biliyorsunuz e, tırlarla yapılan ticaretimizin bir tarafta çok sürdürülebilir olmadığını biz düşünsek de bu dönemde aslında faydasını da gördük. Orada kota ve geçiş ücretleri sorunları hala devam ediyor. Bizim Haziran ayında e, Avrupa Birliği zirvesi öncesi A B ile yapacağımız çalışmalarda da bunlar da çok kritik.
Hı hı.
Buralardan eğer olumlu neticeler alırsak Özlem Hanım, bizim e, ihracatımızın e, iki bin yirmi bir yılında iki yüz milyarı geçmesi çok olası.
Hı hı.
Böyle bir şey olması halinde de büyümemiz belki yıl sonunda çifte haneli bir büyüme de gelebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Efendim, e, hemen yurt içindeki son dinamik ve gelişmelerden de bahsedelim Ayhan Bey isterseniz. Özellikle bu esnaf ve KOBİ'lere e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafından önemli bir destek paketi açıklandı. Evet, yeterli mi? Kesinlikle değil. Çünkü hasar küresel boyutta da çok büyük ama e, şimdi bu esnafa hibeler gelirken nefes kredisinde de başvurular yarın başlıyor. E, bu destekler e, yine de yurt içinde yani karşılanabilecek düzeyde mi, yeterli mi? Devamı gelebilecek nitelikte miyiz aynı zamanda?
Ee, Özlem Hanım, şimdi e, hepimiz e, ülkemizin bütçesel sorunlarını biliyor.
Hı hı.
Tabii ki gönül ister ki e, iş hacmi düşen, bilhassa kapalı müesseselere e, hibe verilmesi ki onu esnafa yapacaklar, yapıyorlar şu anda.
Evet, evet, evet.
Bizim kesbinde aslında ihtiyacı olanları var. İhracat yapanları ayırıyorum. Üretim ve ihracat yapanlarda çok ciddi bir sıkıntı yok ama e, cirosu yüzde yirmi beş ve üzeri düşen firmalara zaten bir nefes kredisi uygulayacağız.
Hı hı.
Ancak orada e, uyguladığımız eleşt-, e, faiz, uygulanacak faiz oranının eleştiriler var. E, aslında e, eleştiriler haklı da, yani yüzde on yedi buçuk çok düşük bir oran değil. Ancak hatırlayacaksınız geçen seneki nefes kredilerinde e, paralar alınıp mevduata yatırıldı diye e, oran düşük olduğu için bir e, eleştiri vardı.
Hı hı.
Onu da önüne geçmek için biraz daha nispeten yüksek oranlı yapılıyor.
Doğru.
E, ama e, uygulamada gelen talebe göre e, eminim bir takım düzeltmeler yapılacaktır.
Hı
Belki oranda bir iyileşme yapılabilir. E, tabii ülkenin e, gelir düzeyi arttıkça, yani bütçede imkan oldukça da aslında e, hibe verilmesi tercihimizdir.
hı. Hı hı, hı hı.
E, Batı ülkeleri bunu, güçlü ülkelerin birçoğu yapabildi. Biz maalesef sadece kredilendirme olarak yapabildik ama o da bizim kendi ülkemizin gerçeği.
Hı hı.
Onu da görmezlikten geçemeyiz. Ben e, geçen e, ay e, malumunuz e, Ö T V oranlarında, petroldeki Ö T V oranlarında bir artış oldu.
Tabii.
Hala bizim ülkemizde kullandığımız petrol fiyatları e, Avrupa'dan e, çok aşağıda. Ben, bence bütçenin e, hibeleri verebilmesi için iyileştirilmesi adına bu amaçla Ö T V arttırımı hala düşünülebilir diye de düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi kanaatim. E, bazı sanayici dostlarımız buna katılmayabilirler. E, enflasyona olumsuz etkilerinin olacağını da biliyoruz ama sonuçta eğer e, işleri bozulmuş arkadaşlarımızın e, üretimleri devam edecekse bunu da kullanmamız lazım diye düşünüyorum. Orada bir fırsat var Özlem Hanım.
Evet, evet.
Zira e, Yunanlı komşularımız, Bulgar komşularımız gelip Türkiye'den petrol alıp ülkelerine dönüyorlar.
Evet. Evet. Ayhan Bey, son olarak efendim size Beştepe'de kabine toplantısını sormak istiyorum. Yapılıyor. E, sizce toplantıdan bir Haziran sonrası için normalleşme adımlarının atılacağı kararlar çıkar mı ya da ne yönde beklentileriniz var?
Ee, Özlem Hanım, benim de toplumla e, beklentilerim benzer.
Hı hı.
Bir iyileşme olacağına inanıyoruz. Ancak e, bizim esas iyileşmemiz aşıla, aşılanma hızının artmasıyla. Dolayısıyla ne çıkarsa çıksın tedbirleri had safhada almaya devam etmeliyiz. Ee, ve e, aşılanmanın da bir an önce yapılmasını istiyoruz. Çünkü esas rahatlan, rahata ulaşmak ancak aşılanmanın tamamlanmasıyla olacağına inanıyorum Özlem Hanım.
Efendim çok teşekkür ediyorum değerli katkı ve yorumlarınızdan dolayı efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ayhan Zeytinoğlu, Kocaeli Ticaret ve Sanayi Odası ve İktisadi Kalkınma